İlk olarak Düzce Valisi Selçuk Arslan'a mikrofonumuzu uzatıyor, yörenin tarım ve hayvancılıktaki potansiyelini öğreniyoruz.
Sayın Valim, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Sizler de vilayetimize hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Efendim, Düzce denince aklımıza neler gelir? Öncelikle sizden bir Düzce'mizi paylaşmanızı istiyoruz sevgili seyircilerimize. Neler karşımıza çıkar bu güzel kentte?
Düzce denilince ne akla gelir? Düzce en başta Cumhuriyetimizin en genç vilayeti. En genç vilayeti olarak da enerjik, dinamik bir kentle karşı karşıyayız. Tabii ki Düzce denilince belli bir yaş grubu insanlarımız açısından 1999 depremleri Düzce ile, özellikle 12 Kasım depremi Düzce ile özdeşleşmiş durumdaydı. Çünkü Düzce merkezli meydana gelen bir afet o Düzce'de bulunan herkesin hafızasında bir acı olarak karşımıza çıkar. Ama 99 depremi bize büyük dersler vermiş ve de Düzce açısından da vilayet olma, çok daha hızlı kalkınma konusunda da bir fırsatlar vermiştir. Düzce'nin kendisine baktığımızda Düzce yaklaşık 2500 kilometre karelik bir coğrafi büyüklüğe sahip. Bu coğrafyanın yaklaşık %65'ine yakını orman varlığıyla kaplı. 38 kilometre Karadeniz'e kıyısı olan, Bitinya Krallığı'na kadar giden geniş bir tarihi, dört farklı nehrin birleşmesiyle oluşan Büyük Melen Çayı, Efteni Gölü gibi, yani cennetin yeryüzündeki şubelerinden birisidir dersek hiçbir şekilde abartmayız. Ya Düzce'de ne yetişir? Düzce'de her şey yetişir. Bu çok net bunu ifade etmem gerekir. Düzce'nin ekonomisini değerlendirdiğimiz zaman geleneksel ekonomimiz endüstriyel tarım bazlı bir ekonomik yapı. Endüstriyel tarımımızın da lokomotifi tabii ki fındık. Düzce'de 75 bin ton yıllık fındık rekoltemiz var. Bu Türkiye fındık üretiminin yaklaşık %15'ine tekabül eden bir rakam. Bunun yanında tarla bitkileri adına nelerimiz var? Ciddi bir mısır üretimimiz var. 110 bin dekar alanda tarla tarımı yapılmakta. Mısır üretimi yaklaşık bu tarla tarımının %80'ine tekabül etmektedir. Burada da tane mısır ve sılajlık mısır tarzında ikiye ayrılmakta. Çünkü ciddi bir hayvancılığımız var. Sılajlık mısır üretimi hayvancılığın hayvan yemini oluşturan kısımda. Bunun dışında tarihte önemli bir yer tutan Konuralp pirinci diye adlandırdığımız pirinç üretimimiz anlamlı bir miktarda, yaklaşık 1500 ton civarında. 99 sonrası Düzce'nin hızla kalkındırılması konusunda devletimizin uyguladığı müşvik politikalar Düzce'yi aynı zamanda bugün bir sanayi kenti haline getirdi. Ağır sanayi ve yüksek katma değerli sanayi grubunda ciddi bir üretimimiz var. Türkiye'nin ilk 1000 envanterinde 13 tane firmamız var. İlk 500 envanterinde 7 tane firmamız var. Yani bu anlamda hem büyük sanayi hem KOBİ dediğimiz büyük sanayide destekleyen sanayi kuruluşları adına ciddi bir envantere sahibiz, ciddi bir güce kavuştuk.
Son olarak birazcık da hayvancılığa değinmek istiyorum ama burada nasıl küçükbaş, büyükbaş hayvancılık ve arıcılık herhalde söz konusu.
Evet. Tabii ki.
Neler söyleyebilirim?
Tabii ki. Hayvancılık bahsine girdiğimizde Düzce pazarlara yakınlığından da kaynaklı olarak büyük başta çok daha güçlü. İşletme ekonomisi çerçevesinde profesyonel çalışan firmalarımız var. Burada büyükbaş adına 58 bin kayıtlı büyükbaş hayvanımız var. Bunlar çoğu neredeyse %95'i sığır ırkı olmak üzere. 21 bin küçükbaş hayvanımız var. Ağırlıklı olarak koyun bulunmakta. Mera varlığımız sınırlı olduğu için küçükbaşta çok ilerleyememişiz. Daha çok büyükbaş ağırlıklı olarak ilerlenmiş. Bir başka bahis de arıcılık konusunda. Hakikaten coğrafyamızda orman envaline atıf yapmıştım. Mülki sınırlarımızın neredeyse %65'i orman demiştik. Özellikle Yığılca bölgemize doğru, yani kuzey doğumuza bakan kısmımızda yoğun bir kestane varlığımız söz konusu. Özellikle de Yığılca bölgesi, Yığılca arısının korunması noktasında projeler yürüttüğümüz bir alan. Vilayetimizde bal üretimi oldukça zengin, kestane balı üretimi oldukça cazip ve de talep gören bir konuda. Balıkçılık kısmına da Düzce ekonomisi içerisinde yer vermek gerekir. Çünkü şöyle bir durum da söz konusu. Bizim kendi 116 teknemizde yürüttüğümüz balıkçılık faaliyetlerimizin yanında, yani bizde Düzce'ye kayıtlı iki kooperatifimizde 116 kayığımızın, balıkçı esnafımızın yanında Karadeniz'in bereketi birazcık da Düzce üzerinden pazarlara doğru da transfer edilmekte. O anlamda balıkçılık kısmına da atıf yapmadan, altını çizmeden geçmek yanlış olur.